Arkadaşlar herkese selam. Bugün çok önemli bir yerdeyim. TOGG'un üretildiği Gemlik kampüsündeyim. Biraz önce fabrikayı dolaştık. Fabrikayla da ilgili bilgiler vereceğim ama burada çok önemli bir şey var. TOGG fabrikasında üretilecek ilk model C S U V aracı test edeceğim. Aslında buna bir test dememek lazım. Kısa süreli de olsa biliyorsunuz fabrika içinde bir nokta dört kilometrelik bir test alanı var. Orada bir tur, iki tur atıp biraz izlenimlerimi anlatmak istiyorum. Belki bir sıfır yüz yapıp neler yaşayacağız biraz sonra göreceğiz. Yalnız ben fabrikayla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz iki yıllık bir inşaat süresinden sonra fabrika yirmi dokuz Ekim'de törenle hizmete açıldı. Daha doğrusu seri üretim başladı. Seri üretim araçlar ilk başta homologasyon için yurt dışına gönderiliyor. Fabrikada da şu anda kısmi bir üretim var. Homologasyon tamamlandıktan sonra üretim adetleri giderek artacak ve dolayısıyla da Şubat ayında ön siparişi açılıyor. Mart ayında da ilk araçlar yollara çıkacak. Arkadaşlar hemen şunu söyleyeyim. Büyük talep var. CİMER'e bile yazıp bu otomobili sünnet düğünü için isteyenler bile var. Dolayısıyla bu talep şöyle karşılanacak. İlk yıl söylenen bilgilere göre yirmi bin adetlik bir üretimden söz ediliyor. Tahmin ediyorum bu yirmi bin adetlik üretimin hepsi de satılacak gibi görünüyor. Bir şey daha söyleyeyim. Biliyorsunuz yüz yetmiş beş bin adetlik üretim kapasitesi var. Toplamda iki bin otuza kadar bir milyon adetlik üretime ulaşılacak. Arkadaşlar bu otomobil biliyorsunuz Murat Günak liderliğindeki ünlü Türk tasarımcılardan bir tanesi. Volkswagen'de, Mercedes'te, Peugeot'da çalışmıştı. Onun liderliğinde Pininfarina ile birlikte gerçekleşti. Belki hatırlarsanız bundan yaklaşık dört yıl önce bu otomobil bir konsept olarak tanıtılmıştı. Konsept otomobille seri üretim hali arasında çok az farklılıklar olduğu için çok nadir otomobillerden bir tanesi diye söyleyebilirim. Tasarıma baktığımızda logoyu zaten biliyoruz. Bu logo çok sevildi. İlk kez Amerika'daki Las Vegas fuarında sergilenmişti ve tanıtılmıştı. Bu şekilde devam ediyor. Izgara gördüğünüz gibi artık elektrikli otomobillerde bir motoru soğutma ile ilgili bir problem olmadığı için kapalı olarak tasarlanıyor. Farları görüyoruz. Bence tasarım olarak güzel. Hemen altında da led farlar var, gündüz farlar var. Bu da otomobilin ön tasarımını böyle çok daha heybetli hale getiriyor. Hemen yana baktığımızda on dokuz inçlik jantlarla karşılaşıyoruz. Elmas kesim jantlar çok güzel duruyor ve yakışmış. Ön bölüm değerlendirilmiş ve elektrik girişi buraya koyulmuş. Biraz sonra onunla ilgili de şarj ne kadar sürede olacak onları da anlatacağım ama önce otomobilin uzunluğuna bir bakalım. dört nokta altı metrelik bir uzunluk var. Bu bir C segmenti için oldukça uygun. Biraz daha şöyle gelelim. Arkaya geldiğimizde stop lambalarını görüyoruz. Stop lambaları böyle bir şerit olarak, yekpare olarak devam ediyor. Bazı otomobillerde bu sadece bir göstermelik olarak kullanılıyor aslında. Çok da farklı olarak tasarımda burası da ışıklandırılmış. Bir de bagaja bakalım. Bize ne vaat ediyor? Açıldı. dört yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmi var. Arka koltuklar yatırıldığında bin dokuz yüz litre gibi oldukça geniş. Yani burada bir buzdolabını bile taşıyabilirsiniz. <laughs> Öyle bir genişlikten söz ediyoruz. Şimdi Yavaş yavaş öne doğru gidelim. Arkadaşlar merak ettiğiniz şeylerden bir tanesi de aracın sıfır yüzü. iki yüz beygir gücündeki versiyon yedi nokta altı saniyede sıfır yüze ulaşıyor. dört yüz beygir gücündeki dört çeker araç dört nokta yedi saniye. Biraz sonra yola çıkacağım. Sürüş izlenimlerimi anlatacağım. Tabii çok kısa bir sürüş söz konusu olacak. Bir fikir vereceğini tahmin ediyorum. Hadi şimdi bakalım test sürüşü nasıl gerçekleşecek. Arkadaşlar biraz sonra teste çıkacağım. Söylemek istediğim de bir şeyler de var. Gördüğünüz gibi opsiyon olarak dikiz aynaları kamera olarak da alabiliyorsunuz. Çok önemli şeylerden bir tanesi var. Burada görüyorsunuz multimedya ekranını. yirmi dokuz inç ama çok iddialı büyüklük konusunda yirmi dokuz inç bir otomobilde şu ana kadar gördüğüm benim açıkçası en büyük ekranlardan bir tanesi. Ortada da yanlış hatırlamıyorsam on üç inçlik bir ekrandan söz ediyorum. Direksiyon şu anda gayet güzel görünüyor. Yani büyüklük olarak baktığında üç kollu bir direksiyon simidi var. Yani elime gayet güzel oturduğunu söyleyebilirim. Kullanılan malzemeleri zaten biliyorsunuz. Bir metal görünümlü burada bir malzeme var. Tığında yumuşaklığına, kaliteli olduğunu görüyorum. En önemlisi arkadaşlar güzel bir koltuk söz konusu. Gördüğünüz gibi bir cam tavan var. Otomobilin içini çok inanılmaz gösteriyor. Ne diyorsunuz? Bir <laughs> bu vites seçici hakikaten çok enteresan. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Sanki bir Airbus'u bir uçağı kullanır gibi tasarlanmış buradaki vites seçici. Benim hoşuma gitti. Burada işte bir kolçak var. Görüyorsunuz. En önemli şeylerden bir tanesi de bu ortaya konmuş olan sürücüyü devamlı denetleyen, eğer yorulduysa gözlerindeki uykuyu görüp ona göre kahve molası vermesini sağlayan ya da içeride bir köpek kalırsa köpeğin sahibini uyaran, yani sürücüyü uyaran özelliğe sahip. Şimdi bakalım, göreceğiz. Hadi. Arkadaşlar nihayet direksiyona geçtim. Hep beraber bakalım. Tabii ki bir sıfır yüz de lazım bu otomobil için. Biliyorsunuz uçak kokpiti şeklinde bir vites seçicimiz var. Drive'a aldım. Sport modda gitmeye başlıyoruz. Buradan geri kazanım sanıyorum şu anda açık. Biraz daha en yukarıda olabilir.
Şu an açık, evet.
Gazdan ayağımı çektiğimde otomobilde bir yığılma oluyor. Bu da sanıyorum yüzde yirmi oranında geri kazanım sağlayabiliyor. Evet, hızlanması gayet iyi. Zaten size söylemiştim. Şu anda kullandığımız versiyon dört yüz beygirlik. Menzili beş yüz kilometrenin üzerinde. Tam dönüyoruz. Bir anda yol bitti tabii ki.
<laughs> Evet.
Şimdi bir sıfır yüz yapalım arkadaşlar.
Şuradan sağdan.
Fren testimizle yaptık.
<laughs>
Böyle mi?
Evet, buradan.
Tabii elektrikli otomobillerin en önemli özelliklerinden bir tanesi de biliyorsunuz sessiz. Şu ana kadar sessizlik konusunda dikkatimi çeken bir sıkıntı olmadı. Sport modu aldık. Arkadaşlar başlıyoruz. Evet. <laughs> Güzeldi. dört nokta yedi saniyede sıfır yüz kilometreye ulaşabiliyoruz. Oldukça güzel değer. Bu otomobilde iki elektrik motoru var, bir önde bir arkada. O yüzden dengesi de gayet iyi. Bu da önemli artılardan bir tanesi. Bakalım bir şurada yukarı çıkma şansımız var mı? Bir yokuş yukarı. Bu da önemli. Sport modda devam ediyoruz ama arkadaşlar yani sport modu da iki türlü değiştirebiliyoruz. Bir ekrandan değiştirebiliyoruz. Bir de buradaki kumandadan değiştirebiliyoruz. Ekrandan da rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Bakın zaten hangi modda olduğunuzu da size gösteriyor aslında. Konfortta yeşil, Eko'da mavi, Sport'ta da tekrar basalım ateş kırmızısı. Hadi bakalım o zaman çıkıyoruz. Vay, çok güzel. Umarım arkadaşlar siz de roller coaster gibi şu anda hissedebiliyorsunuzdur. Aracımız dört çarpı dört bir araç. Şu anda bu aracın ismi belli değil ama yakın zamanda ismi de belli olacak ve dolayısıyla ilk satışa sunulacak olan C S U V'un adının da ne olduğunu öğreneceğiz. Evet, yine bir hızlı tur yapalım isterseniz. Bugün hava oldukça rüzgarlı burada. Bir parça tabii rüzgarın sesini hissediyoruz ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu versiyonda gördüğünüz gibi yan ayna, klasik yan aynalar yok. Kameralar var. Dışarıdaki görüntü, yani arkadaki görüntüyü de ekrandan görebiliyorsunuz. İki tarafta ekranı görebiliyorsunuz. Zaten multimedya ekranını söylemiştim. Şu anda yirmi dokuz inçle en büyük ekranlardan bir tanesi. Gösterge ekranı da yaklaşık on üç inç. Otomobil hakikaten çok ferah. İnanın inmek istemiyorum. Daha çok anlatasım var ama şimdilik bu kadar. Daha sonra satışa sunulmadan önce inşallah bu otomobili daha ayrıntılı olarak inceler, izlenimlerimi de aktarırım. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın.